Barış ve istikrarı adına önemli bir toplantı için Antalya'da bulunarak burada samimi bir ev sahipliğini gerçekleştirdik. Türkiye'nin dönem başkanlığını üçüncü defa üstlendiği Güneydoğu Avrupa İşbirliği sürecinin zirve toplantısını az önce tamamladık. Öncelikle zirvemizde alınan kararların ülkelerimiz ve Avrupa halkları için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Toplantıya iştirak eden tüm dostlarımıza katılımları ve değerli katkıları için huzurlarınızda şükranlarımı bildiriyorum. Bu yıl aynı zamanda örgütümüzün yirmi beşinci yıl dönümünü kutluyoruz. Güneydoğu Avrupa İşbirliği süreci aradan geçen çeyrek asırda çok önemli mesafeler kat etti. Süreç kuruluşundan bu yana geçen zamanda katılımcı ülkelerin bir araya geldiği, meselelerini açık yüreklilikle konuştuğu bir platforma dönüştü. Yedi ülkeyle başladığımız yolculuğumuzu bugün on üç katılımcıyla çok daha kararlı bir şekilde sürdürüyoruz. İşbirliği sürecinin kuruluş gayesini bir hakkın yerine getirdiğini görmekten büyük bir bahtiyarlık duyuyoruz. Toplantıya teşkilat üyesi birbirine komşu on üç ülkeden devlet ve hükümet başkanları, başbakan yardımcıları, dışişleri bakanları iştirak etti. Koronavirüs salgınına rağmen zirvemizin böyle yüksek bir katılımla gerçekleştirilmesini önemli bir başarı olarak görüyoruz. Dostlarımızın zirve için ülkemize seyahat etmeleri sürece verilen desteğin işaretidir. Bu aynı zamanda Türkiye'nin bölgedeki yapıcı ve kucaklayıcı rolüne gösterilen teveccühün, özellikle de salgınla mücadelede aldığımız tedbirlere güveninde sembolüdür. Malum, Güneydoğu Avrupa İşbirliği süreci bölgedeki on üç ülkenin tamamının aynı masa etrafında toplandığı yegane oluşumdur. bin dokuz yüz doksanlardaki kriz dönemlerinde önemli bir diyalog mekanizması olarak işlev gören işbirliği süreci bu özelliğini zamanla daha da güçlendirmiştir. Biz bölgedeki siyasi sorunlar için diyalogtan başka bir çözüm yolu bulunmadığına inanıyoruz. Bu anlamda Güneydoğu Avrupa İşbirliği sürecinin sunduğu fırsatlardan azami ölçüde istifade edilmesini destekliyoruz. Kıymetli basın mensupları, bugünkü zirvede Güneydoğu Avrupa coğrafyasındaki genel durumu ve son gelişmeleri misafirlerimizle birlikte etraflıca ele alma fırsatı bulduk.
Zirvede kabul ettiğimiz Güneydoğu Avrupa iki bin otuz Strateji Belgesi'nin de sürdürülebilir ekonomik büyüme hedefimize ulaşmamıza yardımcı olacağına inanıyorum. Açılış konuşmamızda Türkiye'nin bölgenin istikrarı ve refahına atfettiği önemin altını çizdik. Ülkemizin Güneydoğu Avrupa'daki projelerinin rekabetçi bir anlayışta değil, istikrar ve refaha katkı amacıyla hayata geçirildiğini vurguladık. Türkiye'nin öncülüğünde yürütülen ve Barış Otoyolu olarak da adlandırılan Belgrad-Saraybosna Otoyolu bunun en önemli nişanelerinden biridir. Toplantıda ayrıca göç ve salgın gibi sınamalarla ortak mücadelenin öneminin altını çizdik. Bölge ülkelerinin Avrupa ve Avrupa Atlantik kurumlarıyla bütünleşme çabalarına verdiğimiz desteği de teyit ettik. Bu vesileyle Avrupa Birliği genişleme sürecinde oluşturulmak istenen Suni Batı Balkanlar ve Türkiye ayrımının yanlışlığına dikkat çektik. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne katılım sürecinin canlandırılması ve Güneydoğu Avrupa'daki tüm aday ve potansiyel adayların üyelik süreçlerinin hızlandırılması birliğe küresel ölçekte fayda sağlayacaktır. Temennimiz muhataplarımızın da bu gerçeği görerek hareket etmesidir. Değerli basın mensupları, bir Temmuz iki bin yirmi tarihinde bir yıllık süreliğine devraldığımız dönem başkanlığımız sırasında yoğun çaba harcadık. Bölgenin ortak sorunlarını gözeterek belirlediğimiz öncelikler çerçevesinde kırka yakın etkinliğe ev sahipliği yaptık. Salgın nedeniyle birçok etkinliği çevrim içi gerçekleştirmek durumunda kaldık. Bölgenin kanayan yarası olan beyin göçü başta olmak üzere adalet alanında işbirliği, tarım politikaları, diaspora, eğitim, afetlerle mücadele gibi konularda ortak çözümler geliştirmeye çalıştık. Tüm bu faaliyetlerimizi iki temel ilkeyi gözeterek hayata geçirdik. Bunlardan birincisi, bölgenin sorunlarına en iyi çözümün yine kendi içinden çıkabileceği anlayışını ifade eden bölgesel sahiplenme ilkesidir. Bunu gerçekleştirdik. İkincisi ise hiçbir paydaşı ötekileştirmemek gerektiğine işaret eden kapsayıcılık ilkesi oldu.
Yalnızca ikili düzeyde değil, çok taraflı platformlarda da fark oluşturan, değer katan, adilane yaklaşım izleyen bir ülke olduğumuzu dönem başkanlığımız sırasında bir kez daha ortaya koyduk. İşbirliği süreci üyelerinin hassasiyetlerini her aşamada gözettik. Ülkeler arasındaki farklılıkların teşkilatın çalışmalarına olumsuz yönde sirayet etmemesi için çok dikkatli davrandık. Tüm ülkelerin hassasiyetlerini gözeterek kuşatıcı ve kucaklayıcı olmaya gayret ettik. Üyeler arasındaki veya üyelerin kendi içindeki dengeleri de dikkate alarak işbirliği ortamının sağlıklı şekilde ilerlemesini mümkün kıldık. Değerli basın mensupları, toplantılar marjında ayrıca ülkemizde bulunan devlet ve hükümet başkanlarının bazılarıyla ikili görüşmeler gerçekleştirme fırsatı da buldum ve bulacağım. Keza yarın da Antalya Diplomasi Forumu'na ev sahipliği yapacağız. Zirve vesilesiyle dönem başkanlığını Yunanistan'a devrettik. Komşumuz Yunanistan'a bu önemli görevde başarılar diliyorum. Başta Dışişleri Bakanlığımız olmak üzere dönem başkanlığımızın başarıyla icra edilmesine katkıda bulunan tüm kurum ve kuruluşlarımıza emeklerinden dolayı şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Türkiye önümüzdeki dönemde de bölgenin barış, istikrar, huzur ve refahı için katkılarını sürdürecektir. Bu düşüncelerle zirvemizin hayırlara vesile olmasını diliyor. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.